Bundan sonra Allahü Teala insanı hayatı boyunca dünyada durdurur. Belli olan eceli gelinceye kadar ve rızkı tükeninceye kadar ve ezelde takdir edilmiş olan amelleri bitinceye kadar dünyada durur. Dünyadaki ölümü yaklaştığı vakit dört melek gelir. Bunların biri ruhunu sağ ayağından ve biri sol ayağından ve biri sağ elinden ve biri sol elinden çekerler. Çok defa ruhu gargara haline gelmezden evvel alem-i melekûtiyi görmeye başlar. Melekleri yaptıkları işlerin hakikatini alemlerinde durdukları hal üzere görür. Eğer dili söyler ise onların vücudunu haber verir. Çok defa da gördüğü şeyleri şeytanın bir işi zanneder. Lisanı tutuluncaya kadar hareketsiz kalır. Bu halde yine melaike ruhunu parmak uçlarından çekerler. Soluğu ise sanki saka kırbasından su boşalır gibi gırıl gırıl öter. Facirin ruhu da yaş keçeye takılmış olan diken çekilir gibi çıkarılır ki bunu insanların en üstünü olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber verdi. Bu halde ölü karnını diken ile dolu zanneder. Ruhunu da sanki bir iğne deliğinden çıkıyor ve gök yere bitişiyor ve kendisi arasında kalıyor zanneder. Hazreti Kâb'dan radıyallahu anh ölüm nasıl oluyor diye sual olundu. Buyurdu ki, bir diken dalını bir kişinin içerisine koymuşlar ve kuvvetli bir kimse onu çekiyor. Kestiğini kesiyor, kalan kalıyor gibi buldum. Peygamberlerin efendisi sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdu ki, elbette ölüm acılarından birinin şiddeti 300 kere kılınç vurmaktan daha şiddetlidir. İşte bu zamanda insanın cesedi terler, gözleri sürat ile iki tarafa gider. Burnunun iki tarafı çekilir. Göğüs kemikleri kalkar, soluğu kabarır, benzi sararır. Ayşe-i Sıddıka radıyallahu anha validemiz Rasulullah kucağındayken bu hali görünce gözünden yaş dökerek şu mealde şiir söyledi. Nefsimi sana feda ederim ya Resulallah ki seni fena hareketlerden bir şey kederlendirmedi, incitmedi. Bu zamana kadar seni cin de çarpmadı. Bir şeyden dahi korkmadın. Şimdi ne oldu ki güzel yüzün inci gibi terle örtülmüş görüyorum. Her ölünün rengi solduğu halde senin mübarek yüzünün nurları Hakikaten her tarafı aydınlatıyor. Ruhu kalbe gelince dili tutulur. Hiç kimse ruhu göğsüne gelmiş iken konuşamaz. Bunun iki sebebi vardır. Biri, iş gayet büyük olduğundan göğüs nefeslerle sıkışıp daralmıştır. Görmez misiniz? İnsanın göğsüne vurulsa bayılır. Ancak az sonra söze kadir olur. Çok kere de söyleyemez. İnsanın neresine vurulsa seslenir. Göğsüne vurulsa hemen sessiz ölü gibi düşer. İkinci sebebi de ses akciğerlerinden dışarı çıkan havanın hareketinden hasıl oluyor idi. Bu soluk ise kalmadı. Nefes alıp veremediği için bedenin harareti kalmaz, soğur. Bu zamanda mevtaların halleri muhtelif olur. Bazıları vardır ki melek zehir ile su verilmiş kızgın demir ile vurur. Hemen ruh kaçar, harice çıkar. Melek onu eline alır, civa gibi titremeye başlar. Çekirge kadar insan şeklinde olur. Sonra melek onu zebaniye, azap yapıcı meleğe teslim eder. Bazı mevta vardır ki ruhu azar azar çekilir. Ta ki boğazında tutulur. Boğazında da kalmaz. Ancak kalbe bağlı olarak kalır. Bu zamanda melek zehirli kızgın demir ile vurur. Zira o demirle vurmayınca ruh kalpten ayrılmaz. Bu demirle vurmanın sebebi demir ölüm denizine daldırılmıştır. Kalp üzerine konulunca diğer yerlerine de sirayet eden zehir gibi olur. Zira hayatın sırrı ancak kalptedir. Onun sırrı ancak dünya hayatında tesir eder. Bunun için bazı kelam alimleri hayat ruhun gayrıdır ve hayatın manası ruhun beden ile karışmasıdır dediler.